Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski. Raspberry Pi'da bu sefer Pulse Width Module kısmını inceleyeceğiz. Burada biz aslında çok basit bir işlem yapacağız. Burada tek bir LED'e ve bir dirence ihtiyacımız var. Çok iki tane de jumper'a ihtiyacımız var. Burada benim asıl anlatmak istediğim analog ve dijital frekans farkı. Şimdi Raspberry Pi'da biz dijital frekanslar kullanırız. Ama yeri geliyor böyle analoğa benzer frekanslar vermek istiyoruz. Şimdi analog frekans <laughs> diyemedim yalan. Frekans nedir? Mesela analog birden böyle yükselen bir frekans değildir. Hareket halinde, yani durmadan artan ya da azalabilen frekanslardır. Buna örnek şöyle düşünebilirsiniz. Hani akılda kalsın diye. Bu bir frekans değildir ama hava sıcaklığını düşünün. Hani birden 0 dereceden hop bir saniye içerisinde 10 derece olmuyor değil mi? Ne yapıyor? Yani yükselen bir artış gösteriyor. Hava sıcaklığını düşünün burada. Ama dijital böyle çalışmıyor. Bu arada U T diye belirtelim şunu mesela. Dijital nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Sıfırdan gidiyor. Şah birden 1 oluyor. Birden ini veriyor. Bu şekilde frekanslarımız çalışıyor dijitalde. Şimdi biz dijitalden analoğa böyle bir geçiş yapmak istesek bunu nasıl yapabiliriz? Sonuçta bizim bir sıfır değerimiz var, bir de bir değerimiz var. Ama bizim şöyle bir işlem yapma sistemimiz var. Biz buradaki aralıkları değiştirebiliriz. Yani zamana bağlı o 0-1 olayını değiştirebiliriz. İşte buna Pulse Width Module deniliyor. PWM ile gösteriliyor. Yani ben tutup da mesela şöyle bir frekans yollasam, sıfırda gidiyorum, 1'e çıktım, sıfıra indim, uzun bir süre sıfırda kaldım, gene 1 yaptım, sonra sıfıra indim. Bu birinci durumumuz olsun. İkinci durumumuzda da yine şöyle, ops, pek güzel olmadı bu, silelim.
İkinci durumumuzda da yine aynı tablo. Yalnız bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Birden çıkacağız, ineceğiz. Çıkacağız, ineceğiz. Çıkacağız, ineceğiz. Bakın 2'den 3'e çıktı. Biz böyle yaparak analog frekans taklidi yapabiliriz. Mesela biz bunu şimdi neyde kullanacağız? Buradaki LED'i biz yavaş yavaş ışığını daha yükselteceğiz. Sonra da yavaş yavaş kapatacağız. Bunun mantığı da buradaki hızdan kaynaklanıyor. Yani buradaki 1 0 1 0 frekanslarını ne kadar sıklıkta verdiğimiz. İşte buna işte frekans denir. Hatta megahertzlerden ölçülür vesaire vesaire. Fiziksel şeylere çok fazla girmeyeceğim. Yani ben buradaki 0 1 değerlerini zaman içerisinde hızlı bir şekilde daha da hızlandırabiliriz. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle çıktı, indi, çıktı, indi, çıktı, indi. Bu şekilde devam ettirdiğimizi düşünün. Gitgide mesela daha sık frekanslar yolluyorum. Git gel git gel yapıyorum. Bununla analoğu taklit etmiş oluyoruz. Mesela şunda, hatta buna işlem çağrısı deniliyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, duty call deniliyordu buna. Burada mesela %25'lik bir duty call'umuz olduğunu varsayalım. DC diyorum buna. Burada mesela %75'lik bir duty call'umuz var. Burada mesela %100'lük bir işlem çağrımız var. Böyle düşünebiliriz. Şimdi gelelim işin programlama kısmına. Mantığı umarım oturmuştur. Ne kadar iyi anlatabildim bilmiyorum ama hani mantığımız bu şekilde. Şimdi diğer taraftan yine bir kopyalama işlemi yapayım. Şunların hepsini alıyorum. Yeni bir proje oluşturacağız burada. LED pinimizi ben 12'ye takmıştım bu sefer. Şuradan bakabilirsiniz. Burada yani GPIO 18'e taktım. Fiziksel olarak 12 numaralı yere taktım. Bu yüzden burayı değiştirdim. Şimdi kurulum gene aynı şekilde girdi çıktı var. Buraya kadar da tamamız. Burada şuraya ekleme yapacağız. Şöyle belirteyim hatta bunu. Burada pulse width module eklemesi yapacağız. Bunun için P eşittir diyorum. P olarak kısaltıyorum. GPIO'muzda bizim kütüphanemizde tanımlı böyle bir şey var. PWM diyorum. Hangisine tanımlayacağız bunu? LED pin'e tanımlayacağız. Ve burada frekansı belirleyeceğiz. Mesela 500 diyelim. Hop. 500. Buradaki 500 nedir biliyor musunuz? Buradaki 500 PWM frekansını 500 Hz'e tanımlamış olduk. Ondan sonra buna start komutu veriyorum. Nereden başlasın? Sıfırdan. Sıfırdan start vereceğiz. Yani 500 Hz'e kadar çıkarabileceğiz. Startımızı sıfırdan yapıyoruz. Şuna da belirteyim hemen. Başlangıç frekansını sıfıra tanımlar diyelim. Evet. Kurulum başladı. Kurulan pin led pin. Bu dursun. Döngüye gelelim. Şimdi burada durmadan bir artış olacak. Yani sıfırdan 500'e gidecek. Burada da daha önce demiştim ki burada işte duty call, yani işlem çağrısı. Göreve çağrı aslında. Call of Duty oynayan çok kişi vardır. İşlem çağrısını yükselteceğiz. O zaman sıfırdan nereye kadar gidecek? %100'e kadar gidecek. O zaman şunu hemen şöyle siliyorum şu kısmını. Diyeceğim ki for dc diyorum buraya. In range ne yapacak? Sıfırdan 100'e kadar gidecek. Bu yüzden 101 diyorum. Yani 101 dahil değil sonuçta. Birer adımlarla yükselsin. Gitgide yükselsin. 1 diyorum. Şart değildi gerçi. Neyse olsun. Ondan sonra diyeceğim ki bu başlattık ya buradaki PWM'yi. Bunu change duty cycle, yani call değildi, cycle'dı <laughs> pardon. Döngüyü, görev döngüsünü değiştir diyeceğim. Neye göre değiştireceğim? DC'ye göre değiştireceğim. Yani gitgide artacak. Ondan sonra hepsinde bir time sleep yapalım. 0.01'lik bir zaman değişiminden bahsedelim. Tamamen dolduktan sonra ışık yani %100'e geldiği zaman bir tane daha uyku fonksiyonu atalım. Sleep diyorum. Time sleep. İşte bir saniyeliğine full ışıkla dursun. Sonradan tekrardan sönsün istiyorum. Bunun için aynısını yapıyorum. Neredeyse şunu kopyalayalım. Tek bir farkla bu sefer aşağı doğru ineceğim. O zaman başlangıcımız ne? 100. Sonumuz ne? 0 olacak. Bu yüzden eksi 1 yapıyorum. Aşağı doğru inecek. Burayı da eksi 1 yapıyorum. Yani eksi adımlarla 100'den aşağı doğru inecek. Buradaki kısım aynı kalıyor. Buradaki kısım aynı kalıyor. Söndüğü zaman gene 0 olsun. Bitişte bizim şöyle bir şey yapmamız gerekiyor ek olarak. Biz burada bir start vermiştik ya. Bunu sıfırlayalım. O zaman P stop diyorum. Herhangi bir sayı girmiyor. Yani durduruyorum burada. Hatta bunu da sonuna belirtelim.
PWM başlangıcını durdur diyelim. Ondan sonra bütün GPIO'ları gene sıfırlasın. Şu da şuraya da açıklama yapalım. Hashtag LED aydınlığını yükselt diyeyim. Şuraya da LED aydınlığını alçalt diyelim. Evet. Sistemimiz bu. Bir kaydedelim. Ne diyelim buna? Nefes alan LED diyebiliriz. LED alt tire nefes diyorum. Nefes alıyormuş gibi oluyor ya. Evet. Bir çalıştıralım bunu. Bakalım. P is not defined diyor. P'yi niye tanımlamadık? P eşittir dedik burada. Kurulumu çağır. 39 22'de He. Burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bunu dışarı aktaracağız. Bu yüzden global P diyorum. Buraya da getireceğiz. Global P diyorum. Şu an sıkıntı olmaması gerekiyor. Tekrar bir çalıştıralım. Evet. Şimdi hop, kamerayı da çevireyim hemen. Şöyle. Gördüğünüz gibi yükseliyor, iniyor. Yani bunu biraz daha yavaşlatabiliriz istersek. Mantık aynı mantık. Bu şekilde çalışacaktır. Evet, PWM bizim için gerçekten ufak bir ara. Yok, ara yok. PWM bizim için gerçekten önemli bir konu. Çünkü ilerleyen zamanda mesela bunu şeye dönüştürebilirsiniz. Atıyorum saate göre. Mesela güneşin batarken böyle yavaş yavaş bunu yükseltirsiniz. LED aydınlığını atıyorum bir tane şey düşünün. Sadece ufak tahta düşünmeyin. Bir tane işte ne otopark olabilir. Otoparkta çalışacaksınız. Akşam oldukça ya da geceye yaklaştıkça LED aydınlığı artacak. Bunun gibi projeler yapılabilir. Hatta yapan insanlar tanıyorum. Gerçi bu sistemde mi yapıyorlar bilmiyorum ama mantık bu şekilde. Evet, PWM olayımız da buydu. Sıradaki videoda devam ederiz.